Merhaba. Ben sürekliliğin koruyucusuyum. Burada oradan oraya ışınlanarak kesikli hareketler yaparak sürekliliği bozan bir arkadaş vardı. İcabına baktık. Videoya hoş geldiniz. Oğlum 3 yıldır kar yağmıyor yağmıyor. Bu sene yağsı geldi. Tamam, geçen videoda sürekliliği tanımlamıştık. Sürekli fonksiyonların ne demek olduğunu söylemiştik. Şimdi sürekli fonksiyonlarla ilgili özellikler. Yani hangi fonksiyonlar sürekli, hangileri değil, biraz ona bakacağız. Şimdi ilk olarak klasik bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Yapıştırma ön savı. Yani ne diyor yapıştırma ön savı? Senin elinde hali hazırda sürekli fonksiyonların varsa, mesela A'dan C'ye gitsin, bu B'den C'ye gitsin, R diyelim. Burada hali hazırda iki tane fonksiyonumuz var. Biri A'dan R'ye gidiyor, biri B'den R'ye gidiyor diye böyle çok farazi bir şekilde tanımladım. Diyor ki A kesişim B'nin her elemanı, içindeki bütün elemanlar için fx ile gx birbirine eşit oluyorsa şöyle bir parçalı fonksiyon tanımlarım. Bu fonksiyon sürekli olur. Bu lema diyor ki A ile B kapalı kümeler olsunlar ve A'dan R'ye, B'den R'ye giden iki tane sürekli fonksiyonum var. Bunlar zaten hali hazırda sürekli olarak bana verilmişler. Tamam mı? Bunlar sürekli olsun. Benim varsayımım buradan itibaren devam edecek. Yani işte eğer A kesişim B'de hem A'dan hem de B'den aldığım bir eleman için fonksiyondaki görüntüler eşit oluyorsa o zaman şöyle parçalı bir fonksiyon tanımlarım. Bu parçalı fonksiyon da sürekli olur diyor. Çok basit bir mantığı var. Eğer önceki videodaki bütün tanımları ve kavramları biliyorsanız eğer ve özümsediyseniz şunu biliyorsunuzdur. Burada açık bir küme aldığımda, bir reel sayı, bir açık aralık aldığımda, burada açık bir küme aldığımda ön görüntüsü A'da açık olmalı. İşte ön görüntüsü B'de açık olmalı. Ama bu A'da açık mı, B'de açık mı tarzı şeyler çok karışık. Yani bunları topoloji videolarında incelemeyi düşünüyorum. Şu anda daha çok böyle analizli, kalkülüslü bir şeyler yapacağız ama tabii topoloji olmadan da analiz olmuyor. Takdir edersiniz ki. Bir yandan da onu kullanmadan nasıl anlatırım bilmiyorum açıkçası. Neyse, önemli olan o değil. Önemli olan şu. Örnek verelim. Fx eşittir ax artı b, gx eşittir 2x artı 3. Belki soru kitaplarınızda bu tarzdan bir soru görmüşsünüzdür. Mesela 2 görülüyor mu lan o soru? Mesela hx fonksiyonunun sürekli olduğunu söylüyor. O zaman atıyorum a artı b toplamı kaçtı? Sen ne yapıyorsun? Sağdan limit alıyorsun, soldan limit alıyorsun. Fonksiyondaki görüntüye eşit mi diye bakıyorsun. Yani x eşittir 1 noktasında sürekli mi diye bakıyorsun. Neden buna bakıyorsun? Çünkü x eşittir 1 dediğin yer a kesişim b'nin ta kendisi çünkü. Burada a kesişim b'de tanımladığım için bu kısmı hem burada hem de burada sürekli olması lazım. Burada sürekli olması demek limitin, yani 1'e giderken değil mi?
5'e eşit olması anlamına geliyor. Demek ki burada da x yerine 1 yazarsam buranın 5'e eşit olması lazımmış. A artı B kaçmış? 5 gibi sorular mutlaka karşınıza çıkmıştır. Bu teorem bunun için önemli. Şimdi dilerseniz biraz bakalım, inceleyelim şunu. Koordinat sistemini çiziyorum. Mesela fx'ler var. Kapalı bir küme. Buradan işte şu kümeye A diyelim. A üstünde tanımlı. İşte şu kümeye B diyelim. A kesişim B nerede? Anında burada. İşte G de buranın üzerinde tanımlı. Buradan bir yerden başlıyor ve şöyle gidiyor. Şimdi bu fonksiyon elbette bir kere fonksiyon değil. Neden? Çünkü şu dikey çizgi testini yaptığın zaman, değil mi? Yani R'den R'ye giden bir fonksiyon değil bu. Öncelikle buradaki şeyleri bir silmem lazım. Yani böyle bir diyagram çizeceksem bir kere bunların böyle kendiliğinden gitmesi lazım. Fonksiyon tanımlayabilmesi için. Ve bu fonksiyonun sürekli olabilmesi için, yani mesela burası G içerisinde de şey olabilir. Hani şöyle bir şekilde olmaması için bu iki noktanın aynı nokta olması lazım. Ya bu teorem aslında bunu şey yapıyor. Buradaki koşul var ya, fx eşittir gx koşulu. Bu ikisinin eşit olması gerektiğini söylüyor ki burası sürekli olsun tarzı. Yani buradan değil de buradan gelmeliydi ki burası sürekli olsun gibisinden. Böyle parçalı bir şekilde tanımladım. Buradan buraya fx, buradan buraya gx gibisinden düşünebilirsiniz. Bu teorem bu şekilde. Tam kanıtını topoloji videolarında yapacağız. Şimdilik sadece bunu bilmeniz yeterli. Bir başka şey, sürekli fonksiyonları yani nasıl tanıyabiliriz diye konuşmuştuk. Mesela size şöyle bir soru sordum. Reel sayılardan reel sayılara giden ve şu kuralla tanımlanan, bu aslında birim fonksiyonu, öyle değil mi? Birim fonksiyon sürekli mi diye size sordum. Ne cevap verirdiniz? Hocam tabii ki de sürekli. Neden? Okulda öyle öğrendik. Hayır. Hocam grafiğini çizdim elimi kaldırmadan. Hayır. Tanım. Önceki videoyu izleyin. Buraya gelin ve şunu yorumlamanızı istiyorum bir kere. Açık bir küme al. Yani açık bir küme dediğim herhangi bir açık aralık da alabilirsiniz. Fark etmez. A'dan B'ye giden bir şey olsun. Sonra fx altındaki ön görüntüsü. Yani ön görüntü ne demek? Fx yerine, burada x yerine ne yazarsam burası AB'nin bir elemanı olur sorusunun cevabı. Yani burası ön görüntü demek. Bu tür x'lerden oluşuyorsa. Nedir? Kendisidir, öyle değil mi? Kendisi açık bir küme mi? Evet. Açık bir küme olduğuna göre bu fonksiyon sürekli. Bitti. Ya buradaki açık kümeyi çok böyle genel bir şekilde aldığım için zaten bir sıkıntı çıkmadı. Demek ki her açık kümenin ön görüntüsü gene açık olmalıymış. Ama bu ne bileyim hani poligondaki hedef tahtalarına tankla dalmak gibi bir şey oldu. Hadi bunu biraz daha şey yapalım, yani bilenler için söylüyorum.
Şu epsilon delta tanımını kullanalım. Ne diyordu? Her epsilon için öyle bir delta olmalıdır ki x eksi a mutlak değerce delta'dan küçük olduğunda fx eksi fa da mutlak değerce epsilondan küçük olmalı. Bu tanımı da videonun sonunda, geçen videonun sonunda ne anlama geldiğini açıklamıştık. Çok böyle açık kümelerle yakından ilişkili bir tanım ama bize bazı şeyleri sunuyor. Yani mesela az önceki tanım daha basitti. Bu daha karmaşık gözüküyor. Neden mesela bunu kullanalım ki tarzı bir şey aklınızda canlanıyor olabilir. Şimdi bazı cebirsel özellikler var. Mesela f fonksiyonu sürekli ve g fonksiyonu sürekli. O zaman bu iki fonksiyonun toplamı da sürekli midir? Cevap evet. Neden? Kanıtını nasıl yaparız? Aha da cevap burada. Videonun sonunda öyle bir şey yapacağız. Şimdilik bu tanımı nasıl kullanabiliriz? Biraz özümsemek adına bir örnek yapalım. Az önceki birim fonksiyon örneği. Yani birim fonksiyon neydi? Fx yerine x yazacağız. Yani burası x, burası da a. Yani bakın şurası bu şekilde değişti. Yani x eksi a delta'dan küçük olduğunda x eksi a da epsilon'dan küçük olsun. Yani burada epsilon sayısı sana verilmiş. Grafiği çizeceğim. Sana bir epsilon sayısı verilmiş. Burada fa var. Değil mi? Onun bir epsilon komşuluğu var. Şuradan epsilon kadar gittim. Buradan epsilon kadar gittim. Fa eksi epsilon var. Fa artı epsilon var. Senin amacın ne? Burada A'nın çevresinde bir aralık bulacaksın. Açık aralık. Ve bu açık aralık komple buranın içine düşecek şu şekilde. Şu açık aralık böyle buranın içine düşecek. Amacımız bu. Yani bu ifade onu söylüyordu. Bunu yapmanın yolu da ya epsilonu delta'ya eşit alabilirsin. Çünkü bunu yaptığın zaman bu önerme her zaman sağlanır. Burada epsilonu sana her zaman veriyor. Delta'yı da epsilona eşit seçersen bak direkt tam olarak sığıyor, öyle değil mi? Hani çünkü birim fonksiyondan bahsediyoruz. Buradaysa burada zaten her zaman sağlanır vesaire. X eksi a epsilondan küçük olduğunda x eksi a epsilondan küçük olur gibi bir önerme oluyor burası. Demek ki bu şekilde sürekliliği kanıtlayabiliyorsun. İşte epsilonu verdi, sen delta'yı yazdın, buldun. Ben sana bunu vereceğim, sen bana bunu bul tarzı bir şeyden bahsediyoruz. Basit bir örnek daha. Sabit fonksiyonlar sürekli midir? Sabit fonksiyonları hatta anlamak çok daha kolaydır. Neden? Şimdi sabit fonksiyon aha da böyle. Sen burada bir noktanın komşuluğunu aldığın zaman buraya düşecek bir komşuluk bulabilir misin? Elbette. Sen burada istediğin komşuluğu al. Bunun görüntüsü nerede? Aha da bu çizgi üzerinde. Bu çizgi de aha da buraya düşüyor. Yani her türlü bir komşuluk zaten şu aralığın içine düşüyor, öyle değil mi? Yani sabit fonksiyonlar her zaman görüntünün ön görüntüsü açık olmalı. Yani sabit fonksiyonda fx ile fa aynı şey zaten. Bu içerisi 0 oluyor. Burası 0 büyüktür epsilon oldu. Sen buradaki delta'yı nasıl seçersen 0 epsilondan büyük olur.
Fark etmiyor ki. Epsilon zaten sıfırdan büyük olarak verilmiş bize. O yüzden delta'yı istediğin gibi al. Mesela delta'yı 1 seç. Mesela. Çok da tın yani, değil mi? Delta'yı bulduğu sürece, yazdığın sürece kanıt bitiyor. Aha da bu da fonksiyon demek ki sürekliymiş demeye başlıyorsun. Şimdi bazı bilmeniz gereken şeyler var. Eğer f ve g sürekli ise f artı g, f çarpı g, f bölü g eğer tanımlıysa tabii ki, yani f bölü g tanımlı olmayabilir, ona dikkat. Tanımlıysa ve f eksi g fonksiyonlarının hepsi de süreklidir. Hatta f bileşke g de süreklidir. Bu da sürekli. Yani iki fonksiyon varsa elinde bunları toplayarak sürekli fonksiyon, çarparak sürekli fonksiyon, bölerek, çıkararak sürekli fonksiyonlar, birleştirerek de sürekli fonksiyonlar elde edersin demek bu. Bu bizim için neden önemli? Mesela bir polinom gördüğün zaman mesela x kare eksi 3 süreklidir. Sürekli olduğunu nereden biliyorsun? Sen sabit fonksiyonların sürekli olduğunu biliyorsun. Eksi 3 bir sabit fonksiyon. Birim fonksiyonun sabit olduğunu biliyorsun. Birim fonksiyonunu birim fonksiyonu çarparsan x kere x, x kare zaten. X kare ile eksi 3'ü toplarsan zaten burayı elde ediyorsun. İki sürekli fonksiyonun toplamı gene sürekli. Demek ki burası da sürekli. Çok basit bir şekilde zaten sabit fonksiyon ve birim fonksiyonun sürekli olduğunu bildiğim için bunun da sürekli olduğunu biliyorum. Ama tabii ki de bunu gidip de hocam bütün polinomlar için bu böyle olmaz mı diyebilirsin. Elbette. Çünkü bütün polinomları zaten x ile çarparak, belirli başlı katsayılarla çarparak falan elde ediyorsun. Yani mesela şu ikisini çarparsam 6x gene sürekli olur. Hangi polinomu alırsan al sürekli olur. O yüzden bu özellikleri bilmemiz önemli. F artı G, F çarpı G bunlar falan filan. Limitin nasıl dağıldığını da bu şekilde inceleyeceğiz. Yani evet, limit de aynı şekilde dağılacak ve neden diye sorduğum zaman buraya dönüp bakacağız. O yüzden bunlardan sadece bir tanesinin, hatta iki tanesinin, şunun ve şunun kanıtını yapacağım. Bu noktada artık liseli arkadaşlar videoyu terk edebilirler. Buraya kadar çünkü onların ilgilendiği kısım buraya kadardı. Bundan sonraki kısımlarda artık meraklısına, hani bunları kanıtını merak ediyorsanız nasıl yapılabileceğine dair size burada anlatacağım. Tabii ki de farklı farklı kanıtlar var. Ben en basit olanını yapacağım şimdilik. Diğerlerini de daha sonra topoloji videolarında yaparız. F ve G'nin sürekli olduğunu biliyoruz. Yani bu tür kanıtları yaparken bir kere bir tanımı yazmak lazım. Yani F'nin sürekli olması ne demek? Her epsilon için sıfırdan büyük. Her epsilon için öyle bir delta olmalı ki sıfırdan ters yazdım. X eksi a deltadan küçük olduğunda fx eksi fa da epsilondan küçük olsun vesaire. Hatta özel olarak burayı bölü ikili seçeceğim. Birazdan işime yarayacak çünkü. Yani neden? Yani çünkü her epsilon için kısmının olayı da bu. Yani eğer ben burası böyle epsilon için konuşabiliyorsam epsilon bölü 2 için de bir tane delta bulmalıyım. Hatta delta 1 diyelim buraya. Çünkü aynısını, aynı tanımı bir de g için yazacağız. İşte bir tane delta olacak. Delta 2 diyeceğiz. Burası delta 1'de. X eksi a küçük delta 2 olduğunda fx eksi fa küçüktür delta epsilon bölü 2. Kanıtlamak istediğin şey ne?
Bu iki fonksiyonun toplamının sürekli olması. Yani şunu kanıtlamak istiyorum. X eksi a küçüktür delta olduğunda fx artı gx eksi fx eksi fa, fa eksi ga küçüktür epsilon olsun gibisinden bir şey arıyorum. Yani bunu bir epsilonun verildiğini varsayalım. Epsilon bölü 2 için burada konuştuk zaten. Bunlar sağlanıyor. Delta 1'i delta 2'yi bulduk diyelim. Şimdi bu delta 1 ya da delta 2'den minimum olanı bize lazım. Neden minimum olanı lazım? Gene buraya küçük bir şey çizeceğim. Şimdi bu delta 1 olsun. Şurası da delta 2 olsun. Birisi diğerinden illaki küçük. Yani hani A yani eşit de olabilirlerdi, fark etmez. Ama birisi illaki küçük, değil mi? Mesela burası fx eksi ga işte falan filan. Şimdi bir tanesi belli bir aralığın içine düşüyorsa diğeri elbette düşer, değil mi? Hani burası böyle aralığın içine düşüyorsa burası elbette düşer. Demek ki ben hani minimum olanı alarak garantileyeceğim. Minimum delta 1 ve delta 2'ye delta diyelim. Düz delta diyelim. Delta hem burayı sağlıyor hem de burayı sağlıyor artık. Delta 1, delta 2 diye ayırmama gerek yok. Çünkü iki aralığı birden sağlıyor, öyle değil mi? Yapacağım şey üçgen eşitsizliği. X eksi a küçük delta olduğunda buraya şu şekilde ayıracağım. Şimdi burada fx artı gx eksi fa eksi ga dedik ya. Mutlak değerlerde bu tür üçgen eşitsizlikleri çok önemlidir. Fx ile fa'yı bir yere toplayın. Ga ile gx'i bir yere toplayın. Küçük eşittir. Mutlak değeri iki parçaya bölebilirim. Fx eksi fa olacak şekilde bir epsilon bölü 2'm zaten vardı. İşte burada da gx eksi ga epsilon bölü 2 zaten vardı. Burası epsilon eşit. Burası da zaten buradan büyük. Demek ki epsilon aynı zamanda buradan da büyük. Demek ki biz delta'yı bulduk. Bunların minimumu olacak şekilde olduğu zaman şu özellik sağlanıyor. Vesaire gibisinden. Yani kanıtlar bu kadar. Bütün sürekli çarpma için de benzer bir şey yapacağız. Çarpma için birazcık eşelememiz gerekebilir. Bir yerlerden fonksiyonu sınırlamamız gerekebilir sadece. O kadar. Onun dışında genel olarak kanıtlar bu tanımı kullanılarak bu şekilde yapılıyor. Bu video bu şekilde. Bazı temel sürekli fonksiyonları tanıdık. Lan dur, bitmedi. Evet, FG sürekli ise F bileşke G de süreklidir. Hatta G bileşke F de süreklidir. Nereden biliyorum? Çok basit. Bir tane açık küme alıyorum. A olsun. Tamam mı? Bu bir açık küme. Ben biliyorum ki F fonksiyonu sürekli. Demek ki şu küme de açık. Değil mi? Bu küme açık olduğu için şimdi açık bir kümenin G'deki ön görüntüsü bu sefer açık olmalı. Demek ki şurası açık. Bu zaten hani F bileşki G'deki ön görüntüsü demek bu. Yani A açık bir küme olduğu zaman önce burası sonra burası açık oluyor. Demek ki burası açıkmış deyip işin içinden çok kolay bir şekilde kurtulabiliyorsun. Cebirsel özelliklere epsilon delta'ya hiç girmene gerek yok vesaire gibisinden. Topolojide de zaten bu şekilde yapılıyor kanıtı. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay. Öyle.